Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yine birlikteyiz. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yine daha önce denenmiş ve netice alınmış çok güzel bir terkipten bahsetmek istiyorum. Bu terkibi birçok şey için uygulayabilirsiniz. Hani sadece aşk için değil, iş için, sevgi için, her şey için yapabilirsiniz. Terkibe geçmeden önce birkaç konuda size bir şeyler söylemek istiyorum. Daha önce yayınladığım nohut terkibi ile ilgili birçok arkadaş soru sordu. Yorumlarda görmüşsünüzdür. Bu büyü mü diye. Hayır arkadaşlar, büyü değil. Hiçbiri büyü değil. Bunlar ritüel, terkip, denenmiş şeyler ve büyü yapmak bu kadar kolay değil. Herkes büyü yapamaz ve büyü yaparken zaten çok farklı şeyler söylüyorlar. Değişik okumaları var. Bunların hiçbiri büyü değil. Zaten görüyorsunuz siz okunan şeyleri de. Arkadaşlar birçok arkadaş netice alamadığını falan söyledi ama videoyu dikkatli birden fazla izleyip uygularsanız çok güzel netice alanlar oldu. Instagram sayfamda özelde bana çok yazan arkadaşlar var ve inanın o kadar güzel dönütler aldım ki. Ama bunları paylaşmam mümkün değil. Çünkü arkadaşlar gizli yaptıkları için kimseyi ifşa edip zor durumda bırakmak istemem. Yorumlara yazmıyorlar ama Instagram'da bana özelden yazıyorlar. Çok güzel dönütler aldık. Yani birebir de yaptığım farklı çalışmalar da var ve o çalışmalardan da çok güzel dönütler aldıklarımız oldu. Evlenen arkadaşlarımız oldu. Şu an bebek bekleyenler var. Hatta bebeği olanlar oldu. Bana düğün davetiyesi gönderen arkadaşlar var. Elimden geldiğince insanlara yardım etmeye çalışıyorum ve sorulan sorulara dönmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince yapabileceğim bir şeyse her konuda da yardımcı olmaya hazırım. Birebir de farklı çalışmalarım da var. Kişiye özel çalışmalar ve çok güzel neticeler alındı. Dönütlerden bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum ama detaya girmeyeceğim. Evli bir bayan eşi terk etmiş. 2 sene boyunca başka bir kadına gitmiş eşi ve 2 sene boyunca hiçbir şekilde bu bayanı arayıp sormuyor. 2 tane de çocuk var. Tabii bayan maddi manevi çok ciddi sıkıntılar yaşıyor bu 2 sene boyunca. Eşi boşanma davası açıyor ve bayan boşanmak istemediği için dava uzuyor. Bayan tesadüf YouTube'da videolarımı görmüş ve defalarca izlemiş ve videolarda anlattığım her şeyi defalarca uygulamış. Eşi de inanın abartmıyorum, fotoğraflarını gönderdi, gördüm. Eşi boşanma dilekçesini kendi elleriyle yırtıp bayana geri döndü. Özür dilemeler, kendini affettirmeye çalışmalar, evlilikleri şu an eskisinden daha güzel. Zaman zaman yazıyor, özel çalışmalar da yaptık o bayanla birlikte. Ama bu çalışmalarımın hiçbiri büyü değil. Çocuğu olmayan bir bayan vardı. 5 yıldır tedavi görüp de hiçbir şekilde netice alamayan. Farklı çalışmalar yaptım. Birebir de tanıdığım bir insan zaten. Aynı şehirde yaşıyoruz.
Onlara bitkisel karışımlar, işte yumurtalık rezervini artıracak şeyler, doğal yollardan çocuğu oldu. Çok güzel dönütler aldık. Evlilikte, işle ilgili, iş konusunda da özel çalışmalarım var arkadaşlar. Söylediklerimi uygulayan arkadaşlar çok güzel neticeler aldılar. İş yerinde sıkıntı yaşayanlar ya da iş bulamayanlar, çevresinde sevilmek isteyip de sevilemeyenler, değer görmeyenler, yanlış anlaşılanlar, birçok arkadaşla çok güzel çalışmalar yaptık. Çok güzel dönütler aldık. Tabii dediğim gibi bunları sizinle paylaşmam mümkün değil. Bana güveniyorlar. Özelden yazıyorlar. O yüzden bunları ifşa etmek istemiyorum. Arkadaşlar şimdi bugün anlatacağım ritüelde de bu sevgi ve muhabbet için, ama her türlü sevgi için, hani sadece aşk için değil. Eşinize yapabilirsiniz. Özellikle evli bayanlar beni çok arıyorlar. Eşleriyle sıkıntıları olanlar. Onlarla da çok farklı çalışmalarımız oldu. Güzel neticeler aldık. Arkadaşlar kahve falı da bakıyorum, tarot falı da bakıyorum, su falı da bakıyorum. Özel çalışmalar yapıyorum. Benim fallarımda soru sınırsızdır. İstediğiniz kadar soru sorabilirsiniz. Çok uzun ve detaylı bakarım. Bütün çalışmalarım çok uzun ve detaylıdır ve kişiye özeldir. Zaten çalışma kişiye özel yapılırsa daha iyi netice alınır. Hani burada anlattıklarımız genel şeyler. Arkadaşlar şimdi yapacağımız ritüelde birçok arkadaş bana şunu çok sordu. O yüzden bunu yayınlamak istedim. Çok şanssız olduğunu, talihsiz olduğunu, hiçbir işinin yolunda gitmediğini, insanların onları yanlış anladığını, kimse tarafından sevilmediklerini, iş yerinde sıkıntılar yaşadıklarını, üstlerine, işverenlerine, kendilerini, işlerini bir türlü beğendiremediklerini, aileleriyle sıkıntı yaşadıklarını, işte üniversiteden olsun, liseden öğrenciler, hocalarıyla sorun yaşadıklarını söylediler. Bunu çalışmayı birçok işte yaptık ve inanın o kadar güzel neticeler aldık ki. Şimdi yapacağımız ritüeli eğer güzel bir şekilde yapar ve uygularsanız hayatınız değişecek, emin olun. 7 günlük bir ritüel bu. 7 günlük bir terkip. 7 günden sonra yaşayacağınız şeylere emin olun sizler bile inanamayacaksınız. Bugünkü terkibimiz karanfil terkibi. Arkadaşlar her türlü şans, talih, baht açıklığı için, her türlü sıkıntı için bunu yapabilirsiniz. Hani sadece sevgiliniz için değil. Özellikle iş hayatındakiler, işsiz olanlar, sevilmek isteyenler, değer görmeyenler, emin olun hayatınız değişecek. İki tane Esma-ül Hüsna söyleyeceğim ve bu iki Esma-ül Hüsna bütün hayatınız boyunca devam ettiğiniz sürece hiç kaybetmeyeceksiniz. Bu terkibi yaptıktan sonra insanların size olan bakışı, düşüncesi, duyguları değişecek. El üstünde tutulacaksınız. Bir dediğinizi iki etmeyecekler. Siz istemediğiniz sürece emin olun o insanlar sizin hayatınızdan kovsanız bile gitmeyecekler.
Her şekilde insanlar size bağlanacak. Arkadaşlar, terkibimize geçmeden önce malzemeleri söylemek istiyorum. 21 tane karanfil. Evet, 21 tane karanfil, 1 litre su. Su daha fazla da olabilir ama en az 1 litre olsun. Yapmanız gereken şey 21 tane karanfil ve su. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Terkibimize başlamadan önce yine eğer kılmak isterseniz 2 rekat hacet namazı kılabilirsiniz. Kılmak istemiyorsanız da hacet duasını okursanız çok etkili olur. Bu terkibi günün herhangi bir saati yapabilirsiniz. Akşam, sabah, gece hiç önemli değil. Saati yok. Ama yalnız olmalısınız. Evde yalnızken yaparsanız çok daha iyi olur. Terkibe başlamadan önce hacet namazını kılın ya da hacet duasını okuyun. İnternette bulabilirsiniz. Türkçe okunuşu var, Arapçadır ama Türkçe okunuşundan okuyabilirsiniz. Hacet duasını okuyun. Sonra niyetiniz neyse, sevgiliniz için, iş için, eş için, aile için ne yapmak istiyorsanız niyetinizi söyleyin arkadaşlar. Önce niyetinizi ama kalben inanarak %100 bu olacak. Önce inanmak arkadaşlar. İnanmadan hiçbir şey olmaz. Önce gerçekten olacağına inanaraktan. 21 tane karanfil alıyoruz. En az 1 litre su alıyoruz. Hacet duamızı okuyoruz. Niyetimizi yapıyoruz. Eğer ne okuyor, her ne içinse onu söylüyoruz. Mesela sevgiliniz için Ahmet, adı Ahmet adında bir insan. İşte Haticeoğlu Ahmet. Anne adı söylüyoruz önce. Eğer anne adı bilmiyorsanız Havva diyebilirsiniz. Havva oğlu Ahmet ya da Havva kızı Ayşe. Anne adı bilmediğiniz zamanlarda Havva diyebilirsiniz arkadaşlar. Her ne içinse, patronunuz için, çevrenizdeki insanlar için ya da genel olarak da yapabilirsiniz. Beni tanıyan herkes beni sevsin, beni beğensin. Zaten arkadaşlar birçok insan bu yüzden kaybediyor. Bazı insanlar maalesef ne yaparsa yapsın hiçbir konuda şansları yolunda gitmez. Neden? O insanlarda bazı şeyler eksiktir. O eksik olan da nedir? Şimdi anlatacağım. İnsanların gözüne siz aslında hani çok çaba sarf ediyorsunuz. Sevilmek, beğenilmek için ya da işte kendinizi hırpalıyorsunuz ama netice alamıyorsunuz. İnsanlar bir türlü sizi takdir etmiyor, beğenmiyor, sevmiyor. Neden? Bana bu konuda o kadar çok soru geliyor ki en çok da bu konuda soru alıyorum diyebilirim. İş konusunda da, işsizlik konusunda da çok soru alıyorum. Arkadaşlar bazı insanlar yıldızı düşük olur ve bazı insanlar da Allah'ın bazı esmaları eksik olduğu için insanların gözüne sevimli ve sempatik gözükmez. Siz her şeyi yaparsınız ama o insanlar sizi güzel ve şirin görmez. Zaten şimdiki yapacağımız terkip sevimlilik ve şirinlik için arkadaşlar. İnsanların gözüne sevimli ve şirin gözükeceksiniz ve size hayır diyemeyecekler. Hangi konuda olursa olsun.
Tekrar söylüyorum, bakın hangi konuda olursa olsun özellikle sevilmek, şirin gözükmek için bunu lütfen deneyin. Emin olun hayatınız değişir. 21 tane karanfil alıyoruz. 1 litre su alıyoruz. Niyetimizi yapıyoruz. Önce bu karanfil ve suyun üzerine, su açık olacak. Karanfil ve suyun üzerine 400 kere ya vedud. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. 400 kere, yani karanfil böyle toplu olabilir. Su da aynen bu şekil. Üzerine açık bir şekilde 400 kere kendiniz duyabileceğiniz bir ses tonuyla, yani yüksek bir sesle de olabilir ama kısık bir ses olmasın. 400 kere ya vedud, ya vedud, ya vedud, ya vedud. Arkasından da 356 kere ya nur, ya nur, ya nur. Tekrar söylüyorum, 400 kere ya vedud, ya vedud, ya vedud. 356 kere ya nur, ya nur. Suya ve karanfilleri okuyoruz. Daha sonra bu karanfilleri alıyoruz. Bir kap, içinde hiçbir şey olmayacak. Ateşin üzerinde her bir karanfili önce 3 tanesini ayırıyoruz arkadaşlar. 3 tane karanfili ayırıyoruz. Geriye kalan 18 tane karanfilin hepsini tek tek alıyoruz. Niyetimizi tekrar bunun üstüne söylüyoruz. Sevgi için, iş için, her şey için, nasip kısmet için tek tek niyetimizi söylüyoruz. Ateşe atıyoruz. Tek tek niyetimizi söylüyoruz. Ateşe atıyoruz. Karanfiller yanacak. Yandıktan sonra yaktığınız kapla birlikte küçük bir şeyde yakın. Hemen alın ve toprağa gömün. Yani evinizde bir saksıya da gömebilirsiniz. Önemli değil. Önemli olan ayak basılmayan bir toprak olsun. Ağaç altı olabilir, bir çiçek altı olabilir. Ve gömmeye giderken de yolda sürekli ya vedud ya nur, ya vedud ya nur. Burada sayı yok. Sayısız okuyabilirsiniz. Ya vedud ya nur ve sürekli niyetinizi tekrarlayın. İnsanlar beni çok sevsin, gözlerine şirin gözükeyim ve herkes her dediğimi yapsın. Bunu söylüyoruz, toprağa gömüyoruz. Daha sonra o ayırdığımız 3 tane karanfil var ya, bu 3 karanfili de alıyoruz arkadaşlar. 3 karanfil de suyumuzun içine atıyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Kapağımızı kapatıyoruz. 3 tane karanfil. Bugün başladık ya terkibi. Bugün zaten ilk gün olduğu için birinci gün. 7 gün yapacağız bunu. Nasıl? İlk gün karanfilleri yaktık, gömdük. Tamam, bitti. Geriye ne kaldı? Su kaldı. Suyumuz da zaten 400 kere ya vedud ve 356 ya nur okuduk ya. Bu başladığımız gün birinci gün. Ve diğer 6 gün, yani 7. güne kadar bu suyun üzerine 400 kere niyetimizi söyleyerek, bir kere niyeti baştan söylüyoruz. 400 kere ya vedud, ya vedud, ya vedud, 356 kere ya nur, ya nur. Suyu okuyoruz ve dışarıya çıkmadan önce bu suyu yüzümüze sürüyoruz arkadaşlar. Krem sürer gibi. Saçlarınıza sürün, üzerinize damlatın, kıyafetlerinize ve mümkün olduğunca akşama kadar yüzünüzü eğer mecbur değilseniz yıkamayın.
Her gün bu suyun üzerine 400 kere Ya Vedud, 356 kere Ya Nur okuyun ve 7 gün boyunca bunu yapın. 7. gün sonunda akşam banyo yapın ve banyodan çıkarken ve mümkünse gusül abdest alın. Banyodan çıkmadan önce kalan suyu üzerinize dökün. Karanfilleri alın. O karanfilleri de toprağa gömün. Suyu üzerinize dökün ve öyle kurulanın. O şekil yatın arkadaşlar. Birkaç gün öyle kalın. Yani mecbur değilseniz banyo yapmayın. Ve bunu yaptıktan sonra hayatınız değişecek arkadaşlar. Terkip 7 gün. 7 gün boyunca sadece suya 400 kere Ya Vedud, 356 Ya Nur. Bunu 7 günden sonra da hani Ya Vedud ve Ya Nur okumaya devam edebilirsiniz. Devam ederseniz hayatınızda o kadar çok şey değişecek ki. Özellikle karşınızdaki insan sinirliyse, size bağırıyorsa, bağıran insana direkt Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud. İş görüşmelerine giderken 400 kere Ya Vedud, 356 Ya Nur, 51 kere de Euzu Besmele, 40 Fatiha okuyun. Karşınızdaki sizi dinlemiyorsa, anlamıyorsa, yani her türlü sorunda, sıkıntıda Ya Vedud. Bunu okuduğunuz sürece arkadaşlar hiçbir sorun yaşamazsınız. Ama Ya Vedud'la Ya Nur'u birlikte okuyun ayrı ayrı. 400 Ya Vedud, 356 Ya Nur. Bu günlük. Bunları okuduğunuz sürece hiç kimse sizin hayatınızdan kovsanız bile gitmeyecektir arkadaşlar. Arkadaşlar sormak istediğiniz bütün soruları istediğiniz kadar sorabilirsiniz. Instagram'dan özelden de yazabilirsiniz. Birçok insan dertleşmek için de arıyor. Dertleşmek için de arayabilirsiniz arkadaşlar. Ama akşam belli bir saatten sonra dönüş yapabilirim. Mümkün olduğunca herkese dönüş yapmaya çalışıyorum. İstediğiniz kadar soru sorabilirsiniz. Her türlü soruya yoruma açığım arkadaşlar. Yalnız büyüden uzak durun. Hani yorumlara da bazen yazıyorlar ya, şuna gittim büyü yaptırdım. Arkadaşlar bu büyüyle gelen geri gider. Bunu bir kere unutmayın. O büyünün bir süresi vardır, bozulur. Siz güzel yoldan güzel şekilde elde etmeye çalışın. Dualara sığının. Duanın açamayacağı kapı yoktur. En büyük silah duadır. Siz duaya sığının. Ya Velid ve Ya Nur okuduğunuz sürece hayatınızda her şey o kadar güzel olacak ki. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. İstediğiniz kadar soru sorabilirsiniz. İstediğiniz her konuda hani yardımcı olabileceğim kadar size yardımcı olabilirim. Birebir özel çalışmalarım da var. İsterseniz özel çalışmalar da yaparız. Fallar da bakarız. Çok da güzeldir fallarım. Çok da memnun kalırsınız. İstediğiniz kadar arayıp soru sorabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın. Görüşmek üzere.